Cümleten selamünaleyküm abi. Umarım iyisinizdir. Biz iyiyiz. Güzel bir yer bulduk vallahi. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Tam bir doğa harikası böyle. On numara bir yer. Az büyük sudak çıkıyormuş buradan. Su şimdi biraz çamurlu. Az önce gördüğünüz gibi hayvanlar karşıdan geçti. Biraz suyu bulandırdı. Çok fazla bulandı su. Bakalım. Geldik. İnşallah iyi sonuçlanır. Gece av yapacağız. Artık çekime falan bakacağız nasıl yapabiliriz. Işıklandırma nasıl olur. Bir önce şimdi yerimizi kurmak istiyoruz. Rast gelsin diyelim bakalım. Bakalım yanına gelsin.
Lan ben ben bakıyor görmüyor.
<laughs> Nasıl bakıyor bak. Ne oldu? Oo.
Nasıl acı mı?
Ağzına acı biber verdiler ya Rabbi ya Resulallah. Duvara takılışını zaten daha önce göstermiştim arkadaşlar. Bir iki sefer vuruş aldık ama herhalde küçüktü. Bakın bir de bu köyden Emirhan kardeşim var sağ olsun. Kameranın başına geçti. Hemen atalım bunu. Ağzı büyük mü vurdu, sudak mı vurdu bilmiyorum.
Bence sudağa benziyor ya.
Bence de sudak gibi vurdu ya.
Sudak.
Tam şeyin kökünü attım ha.
Hmm.
Onun sana kökü şey ya.
He?
Büyük bir şey olmaz. Yakalmaz onun kökü. Kökü yok ki. Yani böyle duruyor.
Takılmaz değil mi? İyi. Buna da güzel vurdu, buna da güzel asıldı da işte yutmadı. Ama o mantara, mantara güzel vurdu arkadaşlar. Oradaki mantara çok iyi vurdu. Ona yetişemedik. Yüksek ihtimal sudaktı yani.
Şöyle ben durayım mı?
Gel gözük gözük bir şey olmaz. Emirhan diyor vurursa diyor ben çekeceğim abi diyor. Çok iştahlı. Genç yetenek. Oy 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 oy. Osman abi dedi ki yılan balığı var Uğur dedi.
He.
<laughs> Dolapta, dolapta kalmış yılan balığını getirdik abi, sosladık.
Dolapta yılan balığı. Yiyeceksin.
Şimdi yanına güzel bir de roka salatası.
Ee, inşallah bir şey olmaz ya.
Of manzara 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 şahane abi. Çok güzel bir yer. Bir de gece böyle vuruş alırsak çok sessiz sakin bir yer. Bakalım.
Gelme lan bak.
Geliyor bak bizim adam geliyor. Bak bak.
Ee,
Bak bak. <laughs> Gel.
git git git.
Hangisine vurdu? He vurdu işte.
Abi aşağıda vurdu herhalde.
Şuna mı? Bunlardan birine vurdu.
Şuna vuruyor, şuna şuna.
Bu tarafa mı?
Şuna lan.
Ha vuruyor. Ha vuruyor. Vur hadi. Hadi. Bekle biraz daha ısınsın. Ya bunu sanki böyle çırpmak mı lazım?
Bak lan.
O zili alayım. Dur bir dakika.
Hala.
Bu az önceki bu dubarayı çok kolay alamaz ha bu.
Hmm.
Hadi.
Nereden baktın?
Şimdi baş tarafından yutacak mecbur. Dikiş attım duvaraya.
Aldı mı? Aldı. Çek sar.
Elim.
Bırak sar sar sar, bir şey olmaz. Sar sar sar. Güzel mi? Kurşun değil abi, bu kadar ağır kurşun mu olur? Çek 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 çek.
Hadi ne balığı inşallah, çok merak ettim.
Ama kamerayı düzgün tutman lazım Emirhan, dur.
Bak ya.
Ya ufak ufak keyif verir ya.
Hmm. Odun mu geliyor, ne oluyor lan?
Hadi. Tamam balıktır da.
Yok ya, odun değildir ya. Balık abi, balık o. Bence balık.
Hadi.
Kepçe nerede lan?
Kepçe.
Kepçe getireyim mi?
Balığı bir görek de kepçeye getir. Kepçeye getir. Koş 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 koş.
Geliyorum.
Dur ya bak lan, dur lan dur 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 dur.
Tamam. Getir lan gel.
Dur lan dur lan, kepçeye getir.
Gel.
Kepçeye getir kepçeyi. Al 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 Emirhan, al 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 al.
Al Emirhan al al koçum.
Kaldır Emirhan, kaldır Emirhan, kaldır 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 kaldır.
Balığa bak balığa. Of of.
<laughs> Az önce de bu vurdu.
Hayırlı olsun balım. Sağ ol.
He, az önce de bu vurdu demek.
Hı.
Çıkartma Emirhan.
Seni namussuz seni.
Allah
Allah lan
Emirhan
Allah.
ısırıyor lan bu.
Emirhan ısıttırma kendini aman ha.
elini yırtar ha. Parçalar elini ha, dikkat et.
Dur.
Yavaş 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 yavaş. O sırt şeyini dikenini eline geçirme sakın ha.
O dikenleri var ya. He.
Sırt dikeninden tutma ha.
Emirhan'ı çek lan.
Biliyorum burayı.
Emirhan göster bakayım bir. Allah Allah. İlk vuruşu aldık.
Abo ben burayı parça parça
Karşı
Bu
ederim ya.
karşı kütüğün karşı kütüğün kenarından.
ağzına götürmüş gitmiş.
Sakın elini ağzına sokma.
Istırır mı?
Karşı kütüğün kenarından aldık arkadaşlar.
He.
Şurada görünen kütüğün oradan aldık. Güzel balık. Hemen bunu ameliyat edelim.
Çek çek.
He he.
Çek çek. Dur getir.
Ay ev kanda.
Tamam şey.
Getir bakayım Emirhan. Güzel bir sudak arkadaşlar.
He. Büyük büyük. Ana.
<laughs> Bir vuruş daha aldık ama bu biraz kötü abi, yok.
<laughs>
Emirhan bu olmadı.
Bu olmaz emmi lan. Tüh lan.
Bu olmaz emmi.
Nasıl çıkaracak bu yavşağı?
Dubara kıvamında bir balık. Yutmuş mu?
He lan.
Tamam, kurtarabilirsek salarız ya. Osman Bey ne yapıyorsunuz ya?
Vallahi balık temizliyor ya.
Balığa geldi. Hazır balıkla gelmiş arkadaşlar. <laughs> Sezondaki sezondaki levrekle gelmiş. Gayet battı batacak ya.
Hmm.
Tam sıfır gidiyor, şuna bak. <laughs> Vallahi iyi cesaret. Güzel vuruş aldım. Bir iki tane de el oltası yapacağım arkadaşlar. Bir tane suda kaldık az önce. İyi derin ha. Güzel derin yani.
Hmm.
Daha yeni battı bak.
Bu biraz zor yanacak.
Hmm. Çok güzel bir ezan sesi geliyor arkadaşlar vadinin ortasından. Bu güzelliğin tarifi yok ya. Gelip buraya gelip buraya yaşamak lazım değil mi? Hava karardı dostlar. Yılan balığına başladık abi. Of.
Sadece cırlavuk kuş sesi, kuş sesi de kesildi şimdi. Hiç ses seda yok. Sadece biz ve yılan balığının o ateşin üzerindeki cızırtısı kaldı arkadaşlar. Sucuk gibi oldu ya. Osman abi yapıyor bu sporu ya. Yılan balığı kebabı.
Kardeş bayağı pişirir. Levrek de pişiririz ama.
Oh.
İçeceğiz.
Şeyde levreye de mi şeyde pişireceksin?
Ee, yok.
Osman abi yapıyor bu sporu arkadaşlar ya.
Yağda pişiririz ha.
Ya Resulallah ya.
Ya yılan balığını. Ana lan yılan balığını.
Hafif. Oo.
Aha.
<laughs> Yılan balığının kafasını bile temizlemiş ya.
Kellesi kalmış. Yok yok.
Daha önce yakaladığı bu sudak arkadaşlar.
Şeyin içine düşmüş.
Allah Allah. Bunu da ekmeksiz yuvarlayalım abi ya.
Yuvarlarız ya.
Yuvarlarız abi, yenir ya.
Bak şu çayımızı mayımızı çek.
Yapalım ha.
Daha sabaha çok var.
E dinlensin mi o? Onu o zaman kapatalım ağzını.
Dinlensin ya. Kapat.
Geldi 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 geldi. Çek çek çek. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Oo. Bir anda buldu götürdü ya. Bak demek ki o koyun içine giriyormuş, görüyor musun?
Hmm.
Koy bakayım yere. Çok güzel bir sudak arkadaşlar. İki karış ya. Çok güzel.
Aynen.
Çok ses yapma. <laughs> Çok ses yap.
Abo yırttın ha.
Var ya her yerimizi dolandırdın ha.
Ee.
Çok bekledik arkadaşlar. Bayağıdır vuruş alamıyoruz. Günaydın abi cümleten. Gece çok fazla dayanamadık arkadaşlar. Vallahi dedik bir iki saat yatalım. Yattık. Çok böyle aksiyonu da geçmedi. Bir iki vuruş aldık. Aldıklarımız zaten hep balık olarak geri döndü bize. Ama burada böyle kamp yapmak bile çok ayrı bir keyif yani. Yine iki tane kısmetimiz de varmış. Küçük suda kalmadık hiç. Bir tane vurdu. Onu da kurtardık. Gece bir iki, iki vuruş daha aldık. Onları da balığa çeviremedik. Küspeli olta da attım. Dedim belki bir iki tane öyle sabaha karşı küspeliye vurur. Onlardan da bir sonuç alamadık. Ama arkadaşlar çok güzel bir yer yani. İnsan diyor ki balık vursa da olur, vurmasa da olur yani. Güzel zaman geçirdik. Köyden de bir arkadaş geldi dün gece. Öyle oturduk. Sohbet, muhabbet. Balıkçının mavrası bol olur ya. Hiç piknikçinin gelmediği belli arkadaşlar.
Kimse gelmiyor buralara. Tertemiz yani. Birkaç parça bir şey vardı böyle şişe tarzı. Onları da biz siyah poşete doldurduk. Şimdi bizden geldi, bizden beraber geri dönecek, gidecek yani. Burayı diyorum öğrenseler böyle burayı da mahvederler abi. İki oltayı yine attım. Osman Aga daha yatıyor. Osman Aga.
Evet. Ha.
Osman Aga.
Vuruyor. Vuruyor mu?
Ya nasıl balıksın abi? Nasıl yatıyorsun sen ya? Tam balığın vuracağı cafcaflı saatte Osman abi. Neden böyle bir şey yapıyor?
Balık vuruyor mu?
Vuruyor dolu.
Öf, tereyağında yumurta. Bak.
Abi iyisiyle kötüsüyle bir av yaptık. Hava çok sıcaktı.
Yine sıcak.
<laughs> Yine sıcak. Hala sıcak. Gece çok kötü. Burası çok aşırı durgun. Tam güzel bir yer ama öyle serin gibi değil.
Evet.
Çok sıcak. Birkaç tane de vuruş aldık, kaçırdık. altı yüz aboneye ulaşmışız. Onların da hepsine teşekkür ediyorum buradan. Muhtemelen izliyorlar sürekli bizi, sağ olsunlar. Abone olmayan arkadaşlar var mesela. Onlar da abone olursa izleyip çok memnun oluruz.
Biraz şey.
Arkadaşlar bu tarz videolar gelmesi için kanalımıza abone olun. Takipte kalın abi. Görüşürüz, hoşça kalın.